Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu hem ligde hem Avrupa'da sportif başarısızlığın yanı sıra ekonomik olarak da ciddi sorunlar yaşadığını öne sürerek görevinden istifa ettiğini açıkladı. beş yılda dört kupa kaldıran başkan bıraktı. Umarız Ali Koç da Fenerbahçe'nin başında kupa kaldırır. Rakip başkan istifa etmişken yepyeni sekiz numara için Fenerbahçe harekete geçti. Sabah'ta yer alan habere göre ara transfer döneminin bitimine az bir süre kala yıldız transferi için kollarını sıvayan Fenerbahçe'de sürpriz transfer gelişmeleri de yaşanıyor. Daha önce Los Angeles'tan Diego Rossi'yi alan Fenerbahçe, Jose Cifuentes için de görüşmelerde son aşamaya geldi. Valencia'nın vatandaşı Ekvadorlu orta saha oyuncusu için Fenerbahçe dört milyon dolarlık serbest kalma bedeli yerine satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yaptı. Peki Fenerbahçe Cifuentes'i nasıl satın alacak? Sezon sonuna kadar beş yüz bin dolar, gelecek sezon bir buçuk milyon dolar. Bir buçuk sezonun sonunda bonservisi alınmaya karar verilirse iki milyon dolar daha ödenip Cifuentes'in bonservisini almak istiyor. A B D ekibi ise tek seferde dört milyon dolar nakit talep ediyor. Görüşmelerin sürdüğü ifade ediliyor. Umarız Fenerbahçe şampiyonluk yolunda Jesus'un istediği sekiz numarayı, merkez orta sahada hızlı bir orta sahayı bulur ve takımına katar.